Merhaba, ben Kübra Yıldırım. Bu kanalda sizinle güzellik, bakım, günlük hayat ve bazen de dertleşmelik videolar paylaşacağım. Bugünkü videomuzda kaş açma işlemiyle başlıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Kaşlarımızı evde güvenli ve pratik bir şekilde nasıl açabiliriz birlikte konuşacağız. Bu kanal, kendine özen gösteren ama bazen ne yapacağını bilemeyen herkes için bir alan olacak. Çünkü ben de her şeyi deneme yanılma yoluyla öğrendim ve öğrenmeye devam ediyorum. Dürüst, sade ve gerçekten işe yarayan şeyleri seviyorum ve hepsini burada sizinle paylaşacağım. Bugün kaş ve saç açmak için yıllardır kendi üzerimde denediğim ama çok az kişinin bildiği bir yöntemi anlatacağım. Bildiğiniz gibi kaş tüy sarartıcı kremleri aslında yüzdeki ince tüyleri sarartmak için tasarlanmış. Ben burada özellikle Sesu markasının She tüy sarartıcı kremini kullandım. Bu üründen bir numara ve iki numara olmak üzere iki ayrı tüp çıkıyor. Biri aktivatör, biri krem baz. Ben bu iki ürünü kendi göz kararımla eşit oranda bir kaba yıkıyorum ve çok iyi karıştırıyorum. Kıvamı biraz kremsi ve açık sarı bir hal alınca küçük bir fırçayla kaşlarıma dikkatlice uyguluyorum. Burada dikkat! Uygulamadan önce kaş çevresine bir miktar vazelin sürmek cildinizi koruyabilir. Çünkü bu ürün sonuçta açıcı etkisi olan kimyasal içeriyor. Kaşlarımda yaklaşık dört ila beş dakika bekletiyorum. Ama bu süre kişiden kişiye değişebilir. İlk kez yapıyorsanız iki ila üç dakikayla başlamak daha güvenli olur. Sonra da nemli bir pamukla güzelce siliyorum ve kaşlarımı soğuk suyla duruluyorum. Sonuç, kaşlarım bir iki ton açılıyor ama doğallığını hiç kaybetmiyor. Aynı karışımı bazen saçımın ön kısımlarında da kullanıyorum. Özellikle yaz aylarında. Güneşle birlikte açılmış gibi doğal ışıltılar veriyor. Saçıma uygularken biraz daha geniş yaymak gerekiyor. Ama aynı karışım saçta da işe yarıyor. Ama unutma, bu bir boya değil, sadece açıcı. O yüzden fazla beklersen saçları kurutabilir. Bu yöntemi kullanırken dikkatli olmalısınız. Kremin ciltte yanma ya da kaşıntı yapması durumunda hemen yıkayın. Ve lütfen önce küçük bir alanda test yapın. Benim cildim hassas değil ama herkesin cildi farklı. Ürünle ilgili hiçbir sponsorluk almıyorum. Bu video tamamen kendi deneyimim. Ama siz yine de içeriklere göz atarken dikkatli olun. Bu videoda sizlerle hem pratik hem de etkili bir bakım rutinimi paylaştım. Benim gibi deneme yanılma yoluyla güzellik dünyasında kendi yolunu bulan biriysen, bu kanal tam sana göre. Videonun altına mutlaka yorum bırak. Senin yöntemlerin ne? Daha önce denedin mi? Soruların varsa hepsini cevaplamaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutma. Bu kanalı sizinle birlikte büyütmek, güzellik yolculuğumuzu beraber yürümek istiyorum. Şimdi hazırsan, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal ve kendine çok iyi bak.